Hattımızın diğer ucunda bizi bekleyen konuğumuz Sayın Eminağaoğlu, yayınımıza hoş geldiniz efendim.
İyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Eminağaoğlu, uzunca bir süreç sonrasında Ergenekon'da gözler ilk kez 13 Aralık'ta savcı mütalası için Silivri'ye çevrilmişti. O gün binlerce insanın Ergenekon davası ve bu sürecin gerçekleştiği Silivri Bozkırı'na akın etmesi sonrasında yine çok kritik bir gün seçildi. Bugün 18 Mart Çanakkale Deniz Zaferi'nin yıl dönümü ve bu yıl dönümünde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin zirvesinde görev yapmış bir ismin de aralarında olduğu, 27. Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ'un da aralarında olduğu bir isim müebbet hapiste ve diğer bütün aydınlar ve sanatçılar, gazeteciler aylarca bunları konuştuğumuz, tartıştığımız için böyle bir özetle giriyorum. Savcı mütalasını açıkladı. Geldiğimiz noktayı siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Başlamasından bugüne kadar ki süreci değerlendirirsek, ben bunu bütün konuşmalarımda ifade ediyorum. Laik ve demokratik cumhuriyete aykırı olan bir siyasi partiye bu niteliğinden sıyrıldığı tespit edilmeden laik ve demokratik cumhuriyet hükümeti görevi yüklenmesi ve bunu sürdürmesine sessiz kalınmasıyla Türkiye Cumhuriyete karşı sessiz bir darbe sürecine girmiş. Bu sessiz darbe, sivil darbe sürecinde Türkiye Cumhuriyeti'nin kendisi ve bütün kurumları hedef alındığı için tank, top, tüfek yerine yargı bir dipçik gibi kullanılarak sistemi yönetme ve biçimlendirme anlayışı ile hareket edilmiş. Özel görevli mahkemeler ve bu mahkemelerdeki davalar da bu şekilde ortaya çıkmış ve sivil darbe süreci bu şekilde yürütülmüştür. Ortaya çıkanların özeti budur, yapılanlar budur, sonuç da budur. Buradan bir başka aşamaya varılmak istenmektedir. Şimdi terör örgütü PKK'ya yönelik sürecin açılım adı altında bir genel afla sonuçlanmasına yönelik bu davalar kullanılacak. Kamuoyundaki bilinç ve duyarlılık, özellikle bu davalar konusunda oluşan bilinç ve duyarlılık oradaki genel af sürecini hazırlama noktasında kullanılacak. Bu tamamen bir planlı, hukukun tamamen dışında cereyan eden, yargı organlarının tamamen hukukun dışına çıkarılarak yürütüldüğü bir süreç ve onun yansıması.
Sayın Eminağaoğlu, tabii bu noktada özellikle sizin de ifade ettiğiniz yargısal ya da rejime yönelik olarak gerçekleştiren süreçte oldukça dikkat çekici.
Tabii Ergenekon davası içeriğinde şöyle hafızalarımızı zorladığımızda çok fazla çelişkili gerek deliller gerekse yargısal faaliyetin işlerliği açısından söylenebilecek kısımlar çok önemli. Buna yönelik yeniden bir hatırlatma amaçlı olarak hatırlatmak istediğiniz yargıda yaşanan büyük sorunlar ekseninde bizimle paylaşmak ve değerlendirmek istediğiniz önemli başlıklar var mı acaba?
<clears throat> Bakınız, bir hukuk devletinde özel görevli mahkemenin varlığı dahi kabul edilemez. Böyle bir mahkemenin varlığı dahi kabul edilemezken neden kabul edilemez? Bu mahkemede yürütme, yani hükümet, yani iktidar ne diyorsa o oluyor. Ortada bir yargılama yok. Sadece zamana yayılan bir süreçte cepteki, raftaki bir karar indirilip işte bu yargılama sonucu olarak şeklinde ortaya konulup halka sunuluyor. Bu mahkemeler bütün demokratik olmayan ülkelerde demokrasiye geçiş öncesinde hep bu şekilde misyon yüklenmiş olan mahkemeler. Türkiye'de bununla bu şekilde bugün tanışmış, bugün bu mahkemeler sanki demokratik hukuk devleti içerisinde yürüyen bir sistem varmış da burada da bu çerçevede işlemler yapılıyormuş şeklinde tamamen iktidarın etkisi altında kullanılan, hukukun içerisinde asla varlığı kabul edilemeyen, dolayısıyla hiçbir biçimde adil yargılanma koşullarının olmadığı mahkemeler. Bunu hükümetin kendisi bu mahkemeleri kaldırırken itiraf ediyor. Dolayısıyla söylenecek başka bir şey yok. Ne diyor hükümet bu mahkemeleri kaldırırken? Artık vicdana aykırı uygulamalar doruğa çıktı, biz bu mahkemeleri kaldırıp terör mahkemelerini kuruyoruz diyor. Bu hükümetin kendi itirafı. Daha bunun üzerine ne diyebilirsiniz?
Birkaç kelimeyle yeniden özetlemenizi istersem bu süreci ve davayı siz nasıl özetliyorsunuz?
Türkiye tamamen demokratik hukuk devletinin dışarısına çıkarıldığı bir süreci yaşamaktadır. Burada herkesin demokratik hukuk devletini tekrar canlandırma noktasında bir olması, bütün olması, Türkiye Cumhuriyeti'ne sahip çıkması gerekmektedir. Ancak iktidara karşı her türlü demokratik refleksi canlandırmaya yönelik eylem bir terör baskısı, bir terör suçlamasına konu edilip insanlar susturulmaktadır. Bu noktada bir bedel ödemek gerekiyorsa herkesin o bedele hazır olması gerekiyor. Bunun başka bir şekli, yolu, yöntemi yok.
Bu davada o bedel ödeyen insanlardır. O insanlar o onuru taşımaktadır. Burada verilen cezalar başka bir anlam taşımamaktadır. Çünkü bu davalar hukukun içerisinde yürüyen süreçle ortaya çıkmış davalar değildir. Özel görevli mahkemeler zaten hukukun dışındadır. Bunun anlamı bu şekildedir.
Sayın Ömer Faruk Eminağaoğlu, çok çok teşekkür ediyorum yayınımıza katılıp değerlendirmeler.